Merhaba, bugün çalınan MSN adresinizi nasıl geri alabileceğinizi anlatacağım. Size vereceğim adrese öncelikle giriyorsunuz. <clears throat> Affedersiniz. Şu şekilde bir sayfa açılıyor. Windows Live ID kısmına çalınan MSN adresinizi şu şekilde ne yazalım? Çalınan MSN adresimizi yazıyoruz. Ondan sonra sizinle nereden iletişim kuralım bölümüne geldiğimizde sonucun ne olacağı, MSN adresimizin bize geri verilip verilmeyeceğinin bilgisinin ulaşacağı e-posta adresini yazıyoruz. Sonra hesap bilgileri kısmına geliyoruz. Burada yıldız işaretli alanların her birinin doğru ve tam olarak doldurulması gerekiyor. Diğer alanları da doldurursanız hesabınızı geri alma olasılığınız daha da yüksek olacaktır. Şuradan kişisel bilgilerimizi yazıyoruz. Doğum tarihimizi, ülke, bölge ve ili seçiyoruz. Buradan posta kodumuzu girip gizli sorumuzun yanıtını veriyoruz. Annenizin doğum yeri. Burayı ben sonra dolduracağım. Daha önce hesabınıza oturum açmak için kullandığınız parolalara girin. Değiştirdiğiniz şifreleri giriyorsunuz. Ben iki kere şifre değiştirdim. Göndermiş olduğumuz son e-postaların konuları şu şekilde halama bir mail göndermiştim. Üçüncüsü. Ondan sonra varsayılan klasörler dışında, yani gereksiz taslaklar gönderilmiş gibi kendinize açmış olduğunuz özel klasörleriniz varsa bunları buraya yazıyoruz. Benim vardı.
Bir tane Kiraz adlı vardı. Adres defterinizdeki birkaç kişinin adını tam olarak girin diyor. Şu şekilde. Pardon. 2 i'dan. Ondan sonra ödeme bilgileri kısmına geliyoruz. Burada her MSN'den herhangi bir alışveriş yaptıysanız kart numaralarınızı giriyorsunuz. Bu alan zorunlu değil ama doldurursanız hesabı alma olasılığınız daha da yükselecektir. Bu arada ben gizli sorumu cevaplamak için video kaydını durduruyorum. Gizli sorumuzun cevabını da yazdım. Devama basıyoruz. Burada bize bir pin kodu veriyor. Bu pin kodunu saklamak zorundayız. Çünkü destek temsilcisiyle görüşeceğiz ve sonucun ne olacağı bu pin kodunu girdikten sonra belli olacak. Çözüm 24 saat içinde geliyor. Yani 24 saat içinde sonucun ne olduğu, pozitif veya negatif size bilgileri veriyor. Pin'i not ettim ve destek temsilcisiyle görüşebilmem için gerekeceğini biliyorum. Tıkladıktan sonra bir destek temsilcisiyle görüşünü tıklıyoruz. Neden böyle oldu? Ve şu şekilde MSN'imizi kurtarma ile ilgili bilgiler buraya çıkıyor karşımıza. Sonucun ne olacağı burada yine bu sayfada çıkacak ve e-mail olarak size gelecek. Bu kadar arkadaşlar. Daha fazlası için e-mailinizi kontrol etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi 24 saat içinde sonuç belli olacak. Bu yüzden e-posta adresinizi kontrol etmeniz gerekiyor, yedek olanı. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.